Arkadaşlar selamlar. Bugün serimizin otuz altıncı videosunu çekiyorum. Bu projede yapacağımız işlemler parola kurtarma, backup yapma ve backup'ın aldığımız imajı eskisiyle değiştirme, güncelleme yani. Ee, bu senaryoda arkadaşlar router birin command line interface'inin enable kısmındaki şifre unutulmuş. üç olmuyor. Tekrar deneyelim. C C N A, C C N T, C C N T. Son bir kere daha denemek istiyorum. C C I E'yi deneyelim bir de. Olmadı arkadaşlar. Hiçbiri olmuyor. Yani şu an adımları yapmaya başlayalım arkadaşlar. İlk adımımız e, cihazı yeniden başlatma olacak. Bunun için fiziksel arayüzden kapatıp açıyorum. Kendisini boot etmeden önce kontrol bir tuşlarına basıp ROMMON moda girmeniz lazım. ROMMON mod, e, ROM monitoring modu arkadaşlar. E, bu moda girdiğinizde bunu şöyle söyleyeyim. E, bilgisayarda BIOS arayüzüne girerken delete tuşuna basarsınız veya F iki, F bir, artık o hangi tuşa atandıysa buna basarsınız. E, BIOS arayüzünden tekrar başlatma yaparsınız. İşte şu imajla başlat. E, bunu yapmak için girdik buraya. E, bunun için de buraya iki tane komut yazacağız. Daha doğrusu bir. Öncelikle configuration register komutu. Confreg yani. E, sıfır x yirmi bir kırk iki arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra reset deyip cihazı tekrar başlatıyoruz. Şu an cihaz e, önceki durumu bypass edip direkt bize şey yapacak. Nedir onun adı? Boş bir imaj üzerinden başlatacak, öyle söyleyeyim. Şu an girdik. Şifre sormuyor arkadaşlar Enable moda. Ee, burada eski çalışan şeyi, yani copy start deyip start dosyasını running config dosyasının üzerine yazdırıyoruz arkadaşlar. Evet, yazdırdık. Güzel. Direkt e, cihazın adı da değişti. R bir oldu direkt. Şöyle enable demeden önce conf t enable secret şifresini C C N A yapalım. Ee, gigabit portumuz shutdown olmuş arkadaşlar. Bunu da no shut deyip düzeltelim. Bu, bu arayüzden de çıkalım.
Evet, buraya kadar tamam arkadaşlar. Şimdi conf-, regi-, e, configuration register dosyası yapmıştık. Şu yukarıda göstereyim. yirmi bir kırk iki. E, bunu başlangıca tekrar getirmek için arkadaşlar config register sıfır x yirmi bir sıfır iki deyip exit diyorum ve write yazıyorum. Bunu yazdırıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım ping atıyor mu? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Evet, tamam, iletişimimiz var. Ee, şimdi bu dosyamızı, başlangıç dosyamızı arkadaşlar e, T F T P sunucusuna kopyalayacağız. Yani üçüncü adım, e, ikinci adımdayız daha doğrusu şu anda. E, bunu yapmak için arkadaşlar copy start config diyoruz. T F T P deyip enter'a basıyoruz. T F T P sunucusunun adresini yazıyoruz. Aa, ben yukarıda bir birle mi haberleştim ya? Şuradan bir ping yüz olacak. Zaten bir beşte beş şaşırtmıştı beni. Ama hiç umursamadım tabii. Tamam. T F T P sunucusuyla haberleşiyor. Şimdi tekrar copy startup config T F T P deyip bu sunucunun adresini yazıp enter'lıyoruz. sekiz yüz yirmi yedi kilobaytı kopyaladı. Tamamdır. İkinci adımı da hallettik. Şimdi show version deyip arkadaşlar cihazın version'ına ve imaj dosyasına bakacağız. Şurada C yirmi dokuz çift sıfır on beş bir dört arkadaşlar. E, bir de bilmemiz gereken nerede? Image file şu arkadaşlar. Bu ikisi. Şunu öğrendik şu anda. Ee, bakalım buraya bu arada kaydetti mi? Service'ten T F T P R bir config. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Router bire geri dönelim. Şöyle copy T F T P T F T P flash diyeceğiz. Oo, nedir onun adı? Şunu seçmemiz lazım ama şu şey üzerinden yirmi dokuz çift sıfır şu. Bunu kopyalayalım. Kontrol C ile ya da Kontrol C ile kopyaladık. Buraya yapıştıralım. Böyle değil.
Copy T F T P flash hostname'ini sormuş. Bunu yapalım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz. Source file name şöyle yapalım. Yapıştırdık. Bir daha enterladık. Evet. Şu an yapıştırdık arkadaşlar. Show flash diyelim. Hı, gelmiş. Şu bizim kopyaladığımız, şu da eskisi. Şu eski imaj dosyasını sileceğiz şimdi. Delete flash column ya da iki nokta üst üste şunu kopyalayalım. Yapıştıralım, silelim. Evet, show flash dedik tekrar. Tamam. Evet, işlem adımları bunlardı arkadaşlar. Şimdi bir reload diyelim. Bakalım doğru yaptık mı? Şifremiz C C N A'ydi. Onu da unutmayalım. Bunu enable C C N A. Tamam, oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı projemiz. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.